Herkese merhaba. Hankook 4 mevsim yeni nesil Kinergy 4S 2 lastiğimiz. Birçok araç üreticileri Hankook marka lastikleri orijinal ekipman olarak araçlarında kullanabiliyor. Yaz ve kış koşullarda kullanabileceğiniz Hankook mühendisleri tarafından üretilmiş performanslı bir lastiktir. Karlı yolda dahil olmak üzere 4 mevsimde güvenli sürüşü sürdürmek için tasarlanmıştır. Tırtıklı tasarım sayesinde karlı havalarda en iyi şekilde yola tutulur. Lastiklerde bulunan geniş yan kanallar sayesinde yağmurlu havalarda su tahliyesini oluklardan etkili bir şekilde boşaltacaktır. Tahliye borusunda su birikintisi olmaması sebebiyle de yol tutuşu en üst seviyeye çıkarmaya yardımcı olacaktır. Yüksek yoğunluklu ve yenilikçi kauçuk karışımı, kılcal yapılar ve geliştirilmiş bloklar sayesinde yazın sıcak günlerde bile kısa fren mesafesi sağlar. Lastik etiket değerleri, yakıt tasarrufu C. Yani bu lastik için yakıt tasarrufu değeri gayet iyidir. Çünkü lastiğin yapısına bakarsak tırtıklı ve kanalları geniş geniştir. Bu nedenle yakıt tasarrufunu tabii ki de etkileyecektir. Frenleme B gayet yeterli bu lastik için. Ses 71 desibel, tırtıklı ve geniş kanallar olmasına rağmen 71 desibel gayet güzel, sessiz bir lastiktir.